Prenses Lara ve Kraliçeye Dönüşen Cadı. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Altın Işıklar Krallığı adında güzel bir ülke varmış. Krallıkta herkes mutlu, huzurlu ve adalet içinde yaşarmış. Çünkü krallığın başında merhametli ve bilge Prenses Lara varmış. Lara'nın en büyük hayali bir gün kraliçe olup halkına sonsuza kadar barış ve refah içinde liderlik etmekmiş. Ama bu hayal kötü kalpli cadı Demona'nın kıskançlık ve hırs dolu gözleri önünde şekilleniyormuş. Demona yıllardır krallığı ele geçirmek istiyormuş. Ama Lara'nın halk tarafından sevildiğini bildiği için onun yerine geçmenin bir yolunu bulması gerekiyormuş. Bir gece gizemli bir büyü kitabını açmış ve içinden eski bir büyüyü fısıldamış. Aynalar yalan söylesin. Gölgeler bana hizmet etsin. Prenses Lara'nın yüzünü bana versin.
Büyü tamamlanınca Demona'nın yüzü Lara'ya dönüşmüş. Artık o prenses gibi görünüyormuş.
Ertesi sabah Demona, Prenses Lara'nın krallığına girerek saraya gelmiş. Ben Lara'yım, tahta çıkmaya hazırım diye ilan etmiş. Kraliyet danışmanları ve halk onun Lara olup olmadığını anlayamamışlar. Onun gibi görünüyordu. Onun gibi konuşuyordu. Peki ya gerçekten Lara mıydı? Gerçek Prenses Lara ise sarayın altındaki gizli bir zindana hapsedilmişti. Demona onun konuşmasını engellemek için büyülü bir zincirle onu bağlamıştı. Artık tahta çıkan sahte Lara, yani Demona, kendi kurallarını koymaya başlamış. Bu krallık çok fazla özgür. Artık herkes bana boyun eğecek diye bağırmış. Halk prensesin böyle davranmasına şaşırmıştı. Çünkü gerçek Lara her zaman nazik, merhametli ve adil biriydi.
Ama bu yeni Lara haksız vergiler koyuyor, fakirleri görmezden geliyor, askerlerine zalim emirler veriyordu.
Krallıkta yalnızca bir kişi bu değişimi fark etmişti. Lara'nın sadık dostu Beyaz Kurt Gümüş.
Gümüş, Lara'nın gözlerindeki sıcaklığı, sesindeki sevgiyi tanıyordu. Ama bu yeni Lara soğuk ve acımasızdı. Bu yüzden Prenses Lara'yı aramaya karar verdi. Gümüş sarayın koridorlarını koklayarak gizli bir kapının önünde durdu. Kapının arkasında gerçek Lara vardı. Gümüş, "Beni buradan çıkar," diye fısıldadı Lara. Gümüş dişleriyle kapının altındaki eski kilidi kırdı ve Lara serbest kaldı. Artık gerçeği ortaya çıkarmanın vakti gelmişti. Lara taht odasına girdiğinde sahte Lara'nın, yani Demona'nın tacını takmaya hazırlandığını gördü. O an herkes şaşkına dönmüştü. Tahta iki prenses Lara bakıyordu. "Hayır, o sahte," dedi gerçek Lara. "Hayır, asıl sahte olan o," diye bağırdı Demona. Halk ve danışmanlar hangisinin gerçek prenses olduğunu anlayamıyordu.
Tam o sırada bilge büyücü elinde altın çerçeveli eski bir ayna ile içeri girdi.
"Bu ayna gerçeğin aynasıdır. Gerçek olan aynada olduğu gibi görünecek," dedi büyücü. İlk olarak Demona aynaya baktı.
Ama o anda büyüsü bozuldu ve gözleri sinsi ve karanlık, yüzü çirkin ve buruşuk bir cadıya dönüştü.
"Hayır, bunu yapamazsınız," diye çığlık attı. Herkes gerçek Prenses Lara'nın kim olduğunu anlamıştı. Lara büyücünün verdiği ışık tılsımıyla Demona'nın büyüsünü tamamen bozdu. Demona karanlık dumanlar içinde küçülerek bir kargaya dönüştü ve hırsla uçarak sarayı terk etti. Halk gerçek Prenses Lara'nın dönüşünü kutladı. Onun sayesinde krallık yeniden barış ve adaletle yönetilecekti.
Lara tahta geçti ve gerçek bir kraliçe oldu. Ama bu krallıkta bir daha kötülüğün yer bulmasına izin vermeyeceğine söz verdi. Beyaz kurt Gümüş'ü de onurlandırarak krallığın koruyucusu ilan etti. Bundan sonra kimse bir daha Demona'nın büyülerine kanmadı ve krallık sonsuza dek huzur içinde yaşadı.